Peki Melina, soyadının
Evet.
Melina Bilic mi olmasını isterdin, Melina Özaslan mı?
Güzel soru.
Güzel soru. Ben de düşüneceğim.
Ben de düşünüyorum.
Aren Bilic. Öncelikle bir eşya tepkisi bölümümüze hoş geldiniz efendim. Bugün sizin için Çin'den bir sürü ürün getirdim.
Oo, abi ben böyle şeyleri çok seviyorum ya.
Evet, ben de seviyorum.
Video izlemektense şunlar çok daha güzel ya.
Gerçekten mi?
Evet abi.
Wow, ürün deneme videosu.
Yiyeceğiz mi?
Ya.
Evet, Çin'den gelen ürünleri yiyeceğiz.
Böcek.
Abicim değil, ürün ya, ürün, eşya.
Böcek, böcek.
Ya.
Eşya mı yiyeceğiz abi?
Evet, Evet, aynen öyle, kıtır kıtır şey yapacağız. Bir sürü eşya aldık.
Oley, çok iyi.
Ve bu eşyaların özelliği şu. Normalde pahalı fiyata satılan ürünlerin çakmaları abi.
Çok iyi. Çok Çok iyi, çok iyi.
Çakma ve fake halleri.
Okey, güzel.
Yeşil yok mu yeşil? Bu güzelmiş, bu güzel. Mürdüm.
Biraz şöyle çekeceğim.
Mor mor.
Mürdümsü mor bu.
Lila.
Hazır mıyız çakma ürünlere?
Lila mı?
Lila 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 la. Lila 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 la. Lila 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 la. Aa, oo, aa bak bunu çok merak ediyordum bak.
Valla.
Bunu harbi çok merak ettim bir ürün bu.
O ne oğlum?
O ne lan?
Lan ne yapıyorsun? Ne bu? Ha.
Ne bu?
Şey, kamera.
GoPro
gibi.
Aa, bu arada üzerindeki bu plak bu anında kırılır bu arada ya. Şunu şöyle düşsem kırılacak.
Onu da deneyeceğiz. Önce abi bir kayda girelim mi?
Tamam.
Açtım.
Mavi ışık mı yanıyor?
Yanıyor.
Bir kere daha bas o tuşa. Yanıp sönecek, kayda girecek.
Maviye mi? Yanıyor, söndü.
Şimdi istediğin denemeyi yapabilirsin.
Tamam. Selamlar. Ben Can. Burak. İşte burada kamerası var falan. Işık burada. Burası da bak karanlık. Ayaklarıma bak. Buraları karanlık hep, görüyor musun?
Evet.
Bakalım buraları nasıl çekeceksin? Hiç sen iyi performans göstereceğini hiç zannetmiyorum çocuğum.
Merhaba ben Aren.
Bir dakika, kamera şeyine bakacağım.
Burun deliklerini çektim şu an.
<laughs> Öyle bir. Aynen.
Şöyle yapayım. Stüdyoyu Burak'ı da çekeyim.
Beni de çek.
Bırakıyorum.
Bırak.
Ah! Çok kötü bir ses geldi. Umarım bozulmamışsındır. Yanıyor ama işte şey yani asfalta falan düşse böyle olmaz sonu yani.
At yere.
Atacak. Oğlum siz manyak mısınız?
Oğlum duvarıma şey attı ya.
Ama neden böyle şeyler yapıyorsunuz?
At sen de tavana.
Bir sıkıntı var mı hiç yakın?
Hayır, hala yanıp sönüyor.
Ya oğlum.
Çöpe attım ben.
Attı ya. Tamam dur. Yapma yapma.
Suyun içine.
Oğlum tamam evet onu deneyeceğiz işte. Bir sağlam kalsın.
Evet. Bak şey gibi anladın mı? Hop. Şey gibi.
Ne yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar ben size.
Oo.
Gitti.
Galiba gidiyor.
Kayıtta mı?
Evet. Yanıp sönüyor.
Şu suları muları her şeyi bir çekin.
Yaptığına şantaj derler. Böyle aşka montaj derler.
Ben de bunu tuvalette gördüm diyorum, balık mı var bunun içinde? Ne yapıyor tuvalette bu?
Oğlum şaka.
Oo!
Seni Aquaman.
Hazır mısın?
Bir dakika bir dakika. Bu ne oğlum, içinde ne var bunun?
Abi o bayağıdır duruyor ya.
Ha, toz var içinde de, buranın tozu.
Yüzüyor lan.
Ha?
Devam ediyor mu çekmeye?
Buğra'yı çekiyor. <laughs> Hello.
Böyle.
Işığa bak bakayım, yanıp sönüyor mu hala?
Yanıp sönüyor.
Bunu yapar bu arada yani, sadece bunu düzgün koysalardı daha iyi olurdu ama.
Evet, sağ sol konuşuyoruz bir yandan da, ses nasıl geliyor bakacağız. Baloncuklar çıkıyor yukarıya doğru, onları <laughs> görüyorum.
Tamam.
Evet, çıkaralım.
Evet, yeter, hadi bakalım.
Bir şey diyeceğim, kırılmış.
Yanıp sönüyor oğlum
Ne kırılmış?
Kırılmış, camı kırılmış ya.
Kırılmış mı?
Evet, içi su aldı, içi hayvan gibi su. Kırılmış.
Ha.
Bak ne güzel dalga gözüküyor, farkında mısın? Bak bak bak.
Dalga dalga.
Bak bak Burak.
Ne yapıyorsun? Dökülüyor.
Bak tsunami etkisi yapıyor şu an, farkında mısın? Bak.
Neyse.
Bak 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 bak.
Yapma. Aa! Bak bak Burak, görmüyorsun.
Su sıçradı biraz. Ama tsunami dip dalgası yaptım ya. Tsunami oldu ya.
Aa.
Yüzüyor.
Batmıyor.
İçinde bir su şeyi mi var onun?
Su girdi Burak içine.
Abi içine su girdi.
Burak içine su girdi.
Waterproof yazıyordu.
Su girdi.
Değil mi?
Bak. Lensine bak.
Bayağı waterproof.
Bir de sports için falan diyor yani.
Evet.
Hani böyle bir şey olamaz.
Çektiğimiz şeyleri bir izlemek de ben istiyorum açıkçası.
Nasıl izleyeceksin abi, bitmedi mi? Çektin mi hemen?
Şunu ben getireyim arkadaşlar artık.
E yani.
Bitti mi yemek?
Ne yapıyorsun? Ne diyorsun abi sen ya? Yemek diyor hala.
Ya.
Bağlantı açılamadı diyor.
Şaka mı yapıyorsun ya?
Abi galiba duvara, Üçüncü duvara atmayacaktın sen bunu.
dönüştürücü mü?
Ama yanıp sönüyordu.
Bizimkini çekmemiş kanka.
Bunun böyle gözüküyor olması hoş değil.
Evet.
Şaka mısın?
God. Arkadaşlar.
Ha, SD kart su mu almış?
Abi yok. Nanay. Arkadaşlar video dosyası bozuk ama şuradan isterseniz size öncekilerden atıyorum.
Kamerası var falan.
Juan Caraco. Hani fikriniz olsun diye.
Can çorapla mı çekmiş bölümü?
Suyun içinde daha güzel çekiyor oğlum. Ya bir şey söyleyeceğim. SD karta su kaçmış olabilir.
Hayır, bunu oynatıyor oğlum.
Mikrofonda su var şu an, sesi geliyor.
Evet, bu şekilde idi sevgili arkadaşlar. Nasıl bulduk ürünü?
Yani telefon kamerasıyla devam baba.
Evet, gereksiz ya. Çok,
Gerekirse koli bandıyla üst yapıştırırım alnıma.
Hı hı.
Öyle devam ederim yani telefona.
çok gereksiz olmuş.
Öyle mi diyorsun?
Çok kötü.
Evet, yani görüntüyü
Aksiyon aksiyon.
Ya abi ya çok üzüldüm ya, bir versene.
izleyemedik ama
Neyse en azından bunu nasıl yaptığımızı izleyecek insanlar.
içinde zaten su var şu an.
Olmadı ama bu.
Evet, çok fazla olmadı.
Salak bir şey. Yani su geçirmemiş olsa dahi zaten güzel çekmedi.
Evet.
Çok geniş açıyla böyle çok retro bir video hissi yaratıyor. Tamam mı? Ve bu hissi sen normal kameralarla alamazsın. Ses kalitesi de bir de şaşırtıcı şekilde gerçekten çok iyi. Hani öyle falan çok güzel kullanılabilir bence yani. İyi çekim yapmak için değil de bu tarzda böyle retro falan çekim yapmak için bence güzel yani.
Anladım. 10 üzerinden kaç puan verdik Aren?
Bir.
2.
10 üzerinden kaç puan veriyoruz çakma GoPro'ya?
0.
Buna 4 puan veriyorum.
5 5.
5 puan verdik.
Abi niye 5 izleyemedik ki? 0 vermek lazım.
Ama biz bozduk kameranı.
<clears throat> Ama aksiyon kamerası abi, yani ben şimdi bunu aksiyon kamerası diye alacağım ve hiç düşmeyeceğim mi?
Kanka hiçbir GoPro'yu duvara fırlattıklarını görmedim ben. <laughs> Ve yani su son hız böyle.
Oğlum, Adamlar uzaydan düşürüyor da yani uçaktan uçaktan atıyorlardı, bir şey olmuyor ya.
Nereye atıyorlar uçaktan?
Yeryüzüne.
O yeryüzüne inene kadar kayıtları alıyorlardır. Aşağı inince parçalanıyordur o.
Tamam işte onu bile alamadık işte biz.
Ne? Tam 1.
<laughs> Bak nasıl gülüyor.
1.
Sen de bir değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi? O kadar duvara attık hiç kırılmadı. 7 veriyorum.
Ben küçükken bando takımındaydım biliyor musun?
Gerçek, o zaman sen bir şey çal, ben geliyorum. Ya Dalia bu ne ya?
Bandoda ne çalınıyor Burak? Gitar mı çalayım?
Lila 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 la.
Ne bu, hoparlör mü? Hoparlör mü be? Aa, saat.
Arkadaşlar bir tane çakması var, bir tane de orijinalini koyduk yanına. Ki karşılaştırabilelim diye. Evet, gördüğünüz üzere.
Orijinali bana geldi.
Orijinal Rolex mi var bu?
He tabii.
Göster Buğra.
Kanka bu da orijinal değil.
Çok çok güzel bir saat gerçekten.
O orijinal.
Oo.
Ama bir şey değil mi? İşçiliği iyi ya.
Yok, karşılaştır işte yani görüntü olarak bakın bakalım.
Çakma Rolex ama birebir.
Rhinnady.
Rhinnady. Çakma Rolex ama.
Bir de
Arkadaşlar fiyatı 242 TL.
Çok gözüküyor çakma oldu ya. Çok çok çakmayayım diye bağırıyor.
Hı? Niye? Bence o kadar da değil ya.
Metali metal değil.
Müthiş kalitesiz bir metal hocam.
Gerçek altının sarı rengi bu kadar sarı olmaz. Altın takılara da bakın. Boyama bir sarı olduğu belli.
Bu bayağı parlak bir sarı yani.
Bu bağırıyor yani, aynen.
Evet.
Eline alınca zaten belli.
Niye? Hafif.
Yani bu ne abi, şey dandik.
Sardalya konservesi kapağı gibi.
Ben fakir adamım. Ben giyerim kardeşim.
İlla İlla Rolex Molex takmana gerek yok.
Tamam. Tamam.
Ama bunu da takmazsın acı.
Hayır oğlum takmam zaten.
Yani ben şimdi bunu duvara fırlatsam.
Ya Allah rızası için fırlatma ya.
Kanka sen niye her şeyi duvara fırlatıyorsun?
Hayır, fırlatmayacağım.
Yok yok.
Misal diyorum.
Ha.
Bunu duvara fırlatsam bu parçalanır.
At. Atsana.
Bak gördün mü?
Diğer tarafında yap.
Rhinnady.
Rhinnady.
Saatte kalite.
Acayip sağlam.
Melih sıkıldın mı bölümden yoksa şuraya bir yapboz bir şey puzzle mazıl koyalım mı onunla?
Bu arada bir şey diyeceğim bak.
<laughs> Allah Allah.
Lego mego ver ya. Bu arada bir şey diyeceğim. Saat mesela atıyorum Lucy adlı bir markanın bir saati olsa takılır. Tip olarak güzel bir saat yani. Yani daha kaliteli, bir tık daha kaliteli malzemeyle aynı dizaynı kullan.
Tadımız kaçtı resmen ya.
Bunu ne yapıyorlar bilmiyorum. Bu iş bence değişik bu arada. Öğrenmek de istiyorum bunu. Çünkü öyle sahteler yapıyorlar ki uf! Bayağı kaliteli.
Birebir.
Çok yakın. Ya bu kesinlikle mesela öyle değil, anladın mı? Bu felaket bir şey. Kalitesiz bir malzeme ve hani şöyle şöyle yapınca kırılacakmış gibi.
Evet.
Ve böyle bir plastik ama böyle çok dandik bir plastik ve böyle aşırı hafif ve böyle bir aşırı bir kalitesizlik akıyor bundan gerçekten.
Fark ettiysen ben hiç incelemedim elime alıp, biliyorsun değil mi?
Hiç fark etmedim ya. Hiç orada ne yapıyorsun?
Senin elinden aldım ya ben bunu Keko.
Ben bakamadım ki sayende.
Bak lan ya. Al bak.
Ben.
Al bak.
Leyla 10 üzerinden kaç puan? Ne yaptın ya?
Bilmiyorum dedi.
Kızım al incele işte puan ver ya. Allah Allah.
O nasıl bir cevap ya?
Sıfır mı?
1.
1. Kötü diyor, olmadı diyor ve 10 puan, 0 puan veriyor.
Sıfır. Hiç beğenmedim.
Abi fiyatı 250 lira olan bir şeye çok düşük puan veremem. Ben fiyat performans adamıyım, tamam mı? O yüzden 3 puanı var bence.
3.
<laughs> Evet.
10.
İyice Şirazemiz kaydı.
Çünkü bak niye 10 biliyor musun?
Çok kötü çünkü.
O ne onu manyak mısın?
Ben 10 verdim.
Ben de 10 veriyorum çünkü gerçekten onluk bir çakma ürün ya.
Evet.
Yani çok kötü.
Yani adam diyor ki ben zaten çakma ürün satıyorum ve yani bundan daha çakma da olmaz. Yani bu kategorinin en iyisi bu.
İki on adam mı olur?
Adam kandırma. Birilerine boş umut vaat etme.
Evet, hiç yok. 250 lira lan.
Böyle şeyler yok diyor bende.
Düdük.
Şuraya.
Baksana.
250 lira.
Aletin üstündeki tek güzel şey, aha bak şu jelatini. Ne güzel yapıştırmış ha.
Ya en kalitelisi o da
En kalitelisi
11 puan.
o zaten 200 lira da odur zaten.
jelatini. Ha bence de. Al.
Elbet tutamam beyefendi.
Elbette yakalayamam beyefendi. Hanımefendiye böyle atarsanız, bana da böyle atarsanız.
Oha artık ya. GS5 anasını satayım ya.
Oo.
Oo, PlayStation çakması.
PS5 değil de GS.
GS5.
Ya of.
Galatasaray 5.
Hayır ya, Gay Station 5.
<laughs> Gay Station, gerçekten Gay Station.
Hayır.
Gay Station 5.
Game Station.
Minyatür ve bu. Oha.
Beni çocukluğuma götürdü şu an. Ben bunu çok sevdim. <gasps> Kutusu da PlayStation 4 mü 5 mi ne? Onun gibi.
5.
Abi çok güzel.
Birebir aynısı minyatürü abi.
Bir tanesi minyatür çok şeker abi ya.
PlayStation minyatür bak, renkler, fontu.
Allah sizi kahretmesin. Çok iyi oğlum.
Annem sen daha büyüyüp de PlayStation mı olacaksın ya?
Bu ne oğlum, içi boş lan.
Gel bakayım. Sen PlayStation mı olacaksın büyüyünce? Oturdu.
Çok iyi ya.
Abisi oturdu.
Arkadaşlar bunu bir kere oynuyorsunuz, kanser olma garantili.
Hı. Niye ya?
Oo, kokuya bak.
Kokuya bak.
Kumandası da çok tatlı. Baksana her şey küçük. Kontrolleri de küçük yapmışlar. Ya bu işin arkasında abi bir tasarım zekası var, ben sana söyleyeyim. Bu başarılı bir firma yani.
Şimdi ben bir kurulum yapacağım hemen.
Aa, oynayacağız mı?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Hayır.
Aa, Super Mario var. Oley.
Allah'ım arkadaşlar 98 yılındayız şu anda gibi düşünün yani.
Çok eğlenceli.
Aa, bunların pilleri yok diyeceğim de <laughs> pil koyma şeyleri de yok.
Evet.
Alıcıları da yok.
Tamam, bu daha önce bir kişide daha olmuş. Demek ki bozulmuş.
Niye öyle bozulmuş? Çünkü Gay Station.
Şimdi arkadaşlar çakma ürün olduğu için bazı teknik aksaklıklar olabiliyor. Çakma ya. Normalde biz bunu Dalia ile beraber oynadık. Sonra Can'la beraber biz bunu çekmeye çalıştığımızda cihazın çalışmadığını fark ettik. Yani şu anda elimde sadece Dalia'nın oyun görüntüleri var. Sizinle beraber sadece bundan ne oynanabiliyor onu görmek için bir videomuz var. Hemen onu...
Bunun herhalde içinde hazır oyunlar var.
Buğra. Ben size bundan alayım bir tane çalışan.
Ekran kartı.
<laughs> Bomboş.
Yani zaten kaç para bu?
700-800 gibi bir şey.
Ne?
708 lira.
700-800 gibi bir şey.
700-800 gibi bir şey bu.
Hadi de 750.
Hadi 800 de ya.
Bak 745 lirası plastik zaten. Şu içindeki donanım 5 lira.
Abi çok kötü. Çok kötü.
Video izleyelim.
Eski Atari'ler gibi, evet.
Aynen öyle. Hatta birebir aynısı yani zaten.
Değişikmiş.
Sen izlerken gerçekten basıyor musun ona şu an?
Yani hissi çok güzel çünkü o yüzden basıyorum.
PlayStation 5 man bu biraz nostaljik, esprili bir ama tek oyun oynamalık herhalde.
Ne?
Öyle bir sıkıntı var.
Ben çok beğendim bunu. Çok eğlenceli. Evde Bunlarla oynamak ister insan. Zaman zaman.
Evet, güzel gidiyorsun Dalia.
<laughs> Keyifli bir alet yani. Böyle eski 90'lar yenildim Burak. Aklımı karıştırdın.
Ya
eski 90'lar oyunları var. Böyle kumandayla bunları oynamak falan keyifli.
İlk getirdiğin çocuk gibi sevindiniz. Aa dediniz ne güzel minyatür içine
Abi,
Abi içim yani şeyde bıraktın bizi.
Hevesimiz kursağımızda kaldı.
Abicim benim suçum mu?
Evet.
Ne?
Hevesimizi kırdın. Sıçtın batırdın ya.
Abi. Evet, umutlandırdım
Ne yapacağım? Temu'dan bir daha mı söyleyeyim ben bunu?
Umutlandırıyorsun. Yani çok umutlanmayın arkadaşlar. Geçen denedim çalışmadı. Sizi de çalışmayabilir. Bu kadar ya. 3 saniyelik cümle kuracaksın yani.
Kurduğumda da biraz geç kurdum.
Dayı.
Evet. 10 üzerinden kaç puan?
10 üzerinden 10.
10.
Ya oğlum dalga geçmeyin ya.
Dalga geçmiyoruz işte. Saatle aynı mantık.
Aynen.
Oynanır bence evde eğlencesine. 7 veriyorum.
2.
2 puan verdik.
Yani Atari'yi çok sevdiğim için 2 diyeyim bari, ne diyeyim.
2 puan.
Beğendim gerçekten. Bu tasarım da çok şeker olmuş. Çok güzel yani, böyle yemek gibi, lollipop gibi bir şey yani. Çok güzel bir şey. 8'i kesinlikle hak etti diye düşünüyorum.
Ama oynasaydık
Oynasaydık daha yüksek verebilirdim belki.
9-10 puanı belki görebilirdi.
Evet, bu hissi çok güzel. Böyle şey vardı, duck vurmaca.
Evet.
Bir de şeyi de yapıyordu. Onu nasıl yapıyorlardı oğlum o zaman ya? İşte tabancayla anlıyordu nereye nişan aldığını ekranda. Onu o zaman nasıl yapıyorlar?
Nasıl biliyor musun o?
Renk kodlarından.
Evet.
Lila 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 lila.
Oha.
Bu orijinali mi gerçeği mi?
Ha?
Ben de istiyordum, ben takayım mı bunu?
Orijinali mi gerçeği mi biz mi seçeceğiz?
Aa, Ray-Ban yazıyor sandım be. Raysal. Raysol.
Şey meta gözlük. Meta glass.
Raysol.
Raysol.
Sol, sağ bu.
Wow, Raysol.
Evet arkadaşlar, yani amblemi neredeyse birebir aynı.
Oğlum ilk bakışta ben Ray-Ban sandım hatta. O yüzden sordum orijinal diye.
Evet.
Bakalım. Oo, kutusu da benzer ama kalitesiz bir deri. <laughs> Bu ne peki?
Kutu da kaliteli ha kutu. Bu bak ekstralı görüyor musun? Ray-Ban böyle bir şey satar mı?
Normalde Ray-Ban'de yok.
Evet, koymaz. Bunlar hop.
Açtığımız zaman Raysol detayı
Raysol.
gözümüze çarpıyor. Derisi de Deri değil.
Deri değil.
Deri değil.
Ama işçilik mişçilik 10 numara.
Oğlum bu bayağı ciddi bir çakma bu arada. Yani burada işçilik var.
O büyük.
Burada hocam, burada işçilik var bu. Oğlum şu falan baskı ha.
Ha bak belli.
Şey mi? Zor mu açılıp kapanıyor?
Kalitesiz.
Ha.
Bak.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Bu şey kalitesiz değil abi bence.
Ne? <laughs> Saçmalama oğlum.
Raysal bence gayet kalitesiz değil.
Wayfair'ın aynısı.
Wayfair'ın aynısı mı?
Oy, oğlum çok güzel oldu lan. Bakayım.
Şey tipini fena yapmamışlar ha. Tipi gerçekten Ray-Ban'i andırıyor.
Camları Evet, direkt plastik arkadaşlar camları
Camları çok kötü. Yani camları göremiyorum siz. Siyah şey koymuşlar bildiğin plastik.
Evet.
Güzel bence ha.
Fena değil.
Yani bence güzel ya. Niye? Yani Raysol mi? Oğlum sana daha güzel oldu ha.
Yapmayın.
Evet.
Vallahi güzel oldu evet.
Bana yakışmıyor bu.
Şakasız göstereyim.
Vallahi yakışıyor lan.
Bir adet gözlük kabı.
Hı.
Bir adet dışarıda.
Gayet okey bu arada.
Bu çantana sığmadı mı? Al ablacığım bunu.
Blok
Tık. Koy cebine yürü. Temizleme mendili ve ciddi kalın ve güzel bu arada.
Bak yazmışlar ama helal olsun demişler ki gözlük değil bu demiş yani. Bu dekoratif amaçlı eğlence için giyeceksin bunu demiş. Gözünü korumaz demiş.
Güneşten çok korumaz demişler evet.
Güneşten korumaz demiş. Bunu demeleri ne 10 puan verdim ben.
Gerçekten. Dürüstlük.
Bunu aldılar beni. Bu dürüstlük yani beni benden aldı. Helal olsun.
Arkadaşlar şöyle hemen fiyatını da söyleyeyim mi? Biz bunu
10
300
Temu'dan
10 TL.
liraya.
336 TL'ye aldık.
Ah be, 36 lirayı indirememiş.
Evet.
336 TL için.
Fena değil.
Nasıl?
336 TL'ye göre bence güzel. Yakıştı.
Yani kesiyor bu arada. Kesiyor kesiyor, ciddi kesiyor.
Kesiyor.
Nasıl?
Kesiyor kesiyor evet.
Raysal gözlükleri.
Evet, 10 üzerinden kaç puan veriyoruz arkadaşlar bu çakma ürüne?
Raysal.
Yani çalışılmış, gayret edilmiş 4-5'i var.
9 puan veriyorum. Ve açılıyor, kapanıyor böyle hissi güzel.
Açılıyor.
Böyle sonda mesela böyle en sona yavaşlıyor, yavaş yavaş açılıyor ve tık oturuyor en sonuna. Böyle çok kaliteli bence. Çerçevesi çok kaliteli.
2 olsun.
2 puan. Ama kafana yakıştı.
Neden biliyor musun? Kafama yakıştı. O zaman 3 vereyim.
<laughs> Bak bak.
Bir de tipi gerçekten benzemiş.
3.
3.
Ama sen de yani buraya sundun sundun pazarcı gibi anlattın.
Valla gerçekten her şeyini övdün ya. Yuh yazıklar olsun sana.
Gözlükle cortladılar diyorsun bir de.
O ışığı da şimdi gözüne soktuğumda yine engelledi dedin.
Abi Aren böyle bir şey işte.
Engelledi de hocam. Ne bileyim ya. Çok şey yani bunu ağır, bayağı ağır ya.
Aren.
Kullanamazsın abi bunu. 3.
Kullanırsın bu arada.
Ben 10 veriyorum.
Çüş.
Ben de 10 veriyorum.
10 abi.
Ama ışığı mışığı çok kötü engelliyor.
Abicim değiştir gözlük camlarını ya.
Ya oğlum onu değil.
Evet, camları
La havle
Bunu
değiştirebilirsin.
ve la kuvvet ya.
puanlıyoruz ya. Arkadaşlar çerçeveyi puanlamıyoruz. Genel olarak bu gözlüğü puanlıyoruz.
Abi tamam ya, önemli değil, beğendik.
Beğendik. Bak bak 300 liraya kim veriyor bu?
Evet.
Bak Raysol. Bunu bile Raysol diye basmışlar.
Evet oğlum.
Bak. Oğlum kalite kalite.
Abi adam bir de bak eyewear'ı bile yazmış.
Aa, gözlük giysisi.
Yani bence
Tabii giyilebilir göz.
Lila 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 la. Şu an bize göstermiyor ne yaptığını.
Apple Watch falan mı gelecek? AirPods.
Çağma.
Ha mesela işte. Mesela bu düşük puan vereceğim bir şey.
Oğlum bir dene.
ooo
<laughs>
Kanka
X Rhino.
Tepkilere bak ya.
bu ne?
Ya kanka.
Çocukluğumuzdan kalma.
Ya kanka bu 300-500 liralık bir şey yani. Ama bak ses çok iyi bak.
Güzel.
Ya buradan bir kere anlaşılıyor. Kablo. Bak bu kabloyu sardıkları şeyi bile yapmışlar. Öleceğim.
O ne lan?
Işık yanıyor.
Hocam bu nasıl bir ışık Allah aşkına? Plastiğin kalitesini kes.
Ama bu kadar hafif olamaz yani. Ve bu kadar çok dandik bir hissi var gerçekten. Bu iyi. Hissi bu manyetiği iyi.
Bence bak bu güzel.
Bunu güzel yapmışlar.
Evet.
Detay. Ha, silikonları.
Bir şey itiraf etmek üzereyim. Ben müzik dinlemeyi seviyorum ve kaliteli müzik dinlemeyi seviyorum ve o yüzden iyi speakerler, iyi hoparlörler kullanıyorum. Bunlara para harcıyorum. Bakalım bu nasıl performans gösteriyor.
Fena değil, güzel.
Ucuz kulaklık işte abi bildin. Oo teneke.
Çok kötü kanka.
Çok kötü.
Çok mu kötü?
Çok cızırtılı falan.
Bayağı kötü.
Böyle çok cızırtılan baba kastettiğim şey böyle. Müzik değil ya bu. Çok cızırtı arkada. Arkada cızırtı var ya.
Hala mı var cızırtı?
Çok kalitesiz bir ses veriyor.
Öyle cızırtıdan cızırtıdan bahsetmiyorum. Arkada cızırtı var yani.
Bütün tonlar boğuk.
Böyle yapıyor sana.
Bütün tonlar, bütün sesler boğuk kanka.
Sesi çok yüksek açınca, sınırına getirince patlamaya başlıyor. Çok çok iyi değil. Ama beklediğimden gerçekten daha iyi yani.
Ses kalitesi biraz cızırtılı gibi.
Bir çıkartsana.
Heh.
Oğlum kulağından çıkınca duruyor müzik. AirPods gibi yapmışlar.
Tabii yani.
Orhan Burak hakkında neyi bilmek istiyorsun?
Ne oluyor ya?
Orhan Burak hakkında neyi bileceksin Burak?
<laughs> Ne oluyor abi ya?
Orhan'a ne yaptın?
Orhan Burak nereden çıktı ya?
Doğruyu söyle.
Sahte bir mal için çok iyi. Bu iş hiç kötü değil, bu kullanabilecek bir şey yani.
Öyle mi?
Çünkü çok ucuz diye düşünüyorum. Fiyat performans olarak değerlendiriyorum.
Evet. 300-400 lira gibi bir şey.
300-400 liraya bu bayağı iyi abi. Bu 300-400 liraysa bayağı iyi.
Evet.
XS ne lan? XS.
Peki bir şey söyleyeceğim. <laughs> Şey var mı? Noise cancellation falan.
İşte yok.
Ha.
Çok özür dilerim, bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki.
Ben de bir şey söylemek istiyorum. Müsaade buyurursanız.
Tabii. Neyi düşündün?
Dokunmatikle çalışıyorum diye.
Yok, çalışmıyor.
Aa.
Bizde yok. Yok. O kadar değil. Orada 399'a o yok yani.
Niye? Vurunca pıtı pıtı diyor.
Yandaki çalışıyor. O değil, o değil. Şu var ya göçüklü beyaz yeri.
Var mı acaba ya?
Var işte dokunmatik. Ne oldu?
Dokunmatik çok iyi lan.
Ne oldu?
Oha.
Tamam yeter ya.
Ben söylemesem farkında bile değilsiniz. Yok çalışmıyor dokunmatik, test ettik. Bayağı test etmiş.
Elna bak iki oldu ha.
Power off dedi. Power off dedi.
Kapattım çünkü.
Niye? Kapattı çünkü. Arkadaşlar evet bazı gözümüzden kaçan şeyler olmuş olabilir ama
Çok yazık.
Test ettik, dokunmatik yok orası da o kadar çalışmıyor. Daha neler, o kadar paraya da olmasın.
Peki 10 üzerinden kaç puan verdin?
300-400 lira mı bu?
Evet.
Okey, o zaman iyi.
399 gibi bir şeydi.
Oha, çok iyi lan. Helal olsun. 8'i var yani.
8 puan.
Net.
6-7 veririm. 6.
6 evet, 7 biraz sanki abartı olacak gibi.
Evet yani böyle hiç ses gelmiyor çünkü.
6 puan verdik.
6.
Gerçekten aşırı kötü değil.
Ama sesi sona doğru aldığımızda artık bir...
Ya tabii cızırdamaya başlıyor ama basları iyi.
Ha.
Baslar patlamıyor. Cazır cuzur yapmıyor yani.
Evet.
Ya bilmiyorum, sen ver. Sen benden
5.
5 puan ortalama.
etkileniyorsun.
Bas güzel diye 5. Sesi de güzel olsa 10 zaten.
Ben 7 verdim.
Evet, evet.
1.
1.
Bu arada evet.
Evet. Ya tek başardığı şey Bluetooth'a bağlanma.
Dokunmatik olarak
Ne oldu, şaşırdın ama.
Abi çalmıyor, müzik çalmıyor. <laughs> Dokunmatik olsa ne olur ya? Müziği yok, müziği.
Dokunmatik boy.
müzik yok, müzik.
Koy içine hadi, ver kabloyu artık ya, vedalaş.
Hadi ben o zaman sen de hızlıca puan ver hadi. Hızlıca hadi.
Ben ne yedim? 1 verdim ben.
1 verdin. Sen nereye 1 verdin? Güzel dedin sen de. Yok bir şey gelmedi. İyi hadi bay bay.
Bitti mi? Bu kadar mıydı bölüm?
Oğlum kaç tane şey dedik? Evet teşekkürler. Melih hadi bir bay bay de, sen şey sıkıldın biraz bu bölüm.
Aren çok uzak o. Yok, sıkılmadım.
Ha?
Yok.
Sana bir şeyler Lego şey yapalım mı?
Ya. Saatten sonra sahteliklere tahammülüm yok.
Oo.
Niye öyle dedin ya?
Bu sana değil, bu sana değil.
Saat denedik ya.
Ha, ooo, vay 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 vay.
Bu başka birine. Ben çok net anladım bu arada.
Bu arada.
Kime ya?
Bu başka birine. Kanaldan biri.
<laughs> Ne alaka?
Harbi mi?
Kim lan?
Gözde'ye mi dedin?
Hayır hayır, başkası.
Ne diyor ya?
Abo Yaren Mert.